Arkadaşlar merhaba, ben Merve. Holistik terapistim, Vancouver'da yaşıyorum ve Wisdom Cihan Aslan Therapy and Consulting adlı bir firmam var. Bugün size harika bir içerik çektim. Bu içerik, nasıl söyleyeyim, pazar günü bugün. <sighs> İnanılmaz mutlu hissediyorum. Kalbimden, e, isteyerek, kalbimden gelerek bu videoyu çektim. Birkaç mesaj aldım. Bu dönem kendini sıkışık hisseden, hayatıyla ilgili bir şeylerin değişmediğine, değişmeyeceğine inanan kişiler olduğunu ve bu konuda konuşmamızın birazcık sizlerin ruhuna, kalbine iyi geleceğini düşündüm. Buyurun gelin bir dinleyin bakalım neler hissedeceksiniz. Yorumlarda lütfen benimle düşüncelerinizi, hislerinizi paylaşın. Asla yalnız değilsin ve ben seni çok seviyorum. Ee, spora gitmeden önce size böyle küçük kısa bir video çekmek istedim. Şimdi, e, bu zorlanma enerjisi var ya, hayatımızda yaşadığımız, yıllardır üzerinde çalıştığımız konular ama bir türlü çıkamadığımız olmuyor işte. Mesela diyor ki kişi beş yıldır çalışıyorum diyor. Ben ilişki konusunu halledemedim. beş yıldır diyor borçlarımdan kurtulamadım diyor. Değişmiyor, hiçbir şey değişmiyor. Bakın değişmiyor, hiçbir şey değişmeyecek. Ben iyileşemiyorum, borçlarım bitmiyor. Aradığım insanı hala bulamadım. O, e, o çok sıkışık enerji yine aslında kurban bilincinin bir yansıması. Biliyorum, bakın şunu demiyorum ben size. Bu s-, e, yaşadığınız sıkışıklık, e, işte mantık. Hayır, mantıklı. Çok mantıklı. Bununla ilgili bir bakıyorsunuz atasal karmalar var. Aile üç nesil aynı şeyi yaşamış. Bakıyorsun kişi kendi şimdiki hayatında benzer problemleri ve travmaları yaşamış. Hepsi bilinçaltına kaydedilmiş. Genetik yoluyla zaten atalarının yaşadığı travmalar aktarılıyor. Kendi yaşadıklarıyla zaten bilinçaltında o inanış derinleşiyor. Bir de geçmiş yaşamlardan aktarılmış benzer inanış kalıpları varsa, karmalar varsa o zaman döngü büyüyor. Deneyimler tekrar ediyor sürekli ta ki kişi dersini oradan alana kadar. Peki kişi bu dersi nasıl alabilir? Bir kere yaşadığı döngüyü fark edecek. Yaşadığı döngüyü fark ettikten sonra orada tekrara nerede düşüyor? Mesela sürekli aldatılıyorsa güvensizlik kalıpları var. Anne ya da baba, e, bu konuda güvensizlik... E, <laughs> Thank you.
She's telling the truth.
Dedi ki gerçeği söylüyor dedi. Ya evren konuşuyor diyorum sizinle. Yaratıcı sizinle her an konuşuyor. Melekleriniz sizinle. Gerçeği söylüyor diyor. Gerçeği söylüyorum. Hayatınızda olmasını istediğiniz şeylerin hepsini hak ediyorsunuz. Hepsini bir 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 yaşayacaksınız. Yaşadığım biliyorum. Hastalıklar, M S, e, Hashimoto, vertigo, vitiligo, migren, türlü türlü hastalıklar geçirdim. Çok şükür, çok sağlıklıyım, şükürler olsun. İlişkiler, yani gerçekten o kadar çok aldatılma hikayelerim var ki hani seçilebilecek En yanlış insanları seçen bir insanım, öyle söyleyeyim. Yanlış dediğime bakmayın. Kime göre yanlış? Benim inanışlarıma göre o insanları ben yarattım. Onlar sadece oyuncu. Benim almam gereken dersi bana vermek için oradalar. Hepsine teşekkür ediyorum. Yani orada o insana kızmak, e, o insana öfkelenmek egonun istediği bir şey. Haklı olmak ister ego. Tamam mı? Ego haklı olmak ister. Ben haklıyım, o haksız. Hmm, başıma bunlar geldi, görüyor musun? Suçlamak ister. Suçluluk nasıl bir şeydir? İnsan neden suçlar? Acı ve discomfort oldukça, pain and discomfort, onu release etmek için kişi suçlar. Onu bırakmak için, ondan özgürleşmek için. Bu da aslında bir, e, başa çıkma yöntemidir kişinin. Bazen kendinizi suçlarsınız, bazen başkalarını suçlarsınız. Ama her şey kendimizle olan ilişkimizden yansıdığı için başta aslında kendimizi suçluyoruzdur. Döngüyü buldunuz. Döngünüzü bulduktan sonra olumsuz inanış kalıplarınızı bulun ve fark edin. Bunlar tek tek yazın. Kendi şimdiki yaşamınızdan geliyor mu? Şimdiki yazı, yaşam tık. Geçmiş yaşamlarınızı ruhunuza sorun. Yüksek benliğinize, ışık takımınıza, meleklerinize sorabilirsiniz. Eğer kendimle bağlantım o kadar güçlü değil, cevap alamıyorum diyorsanız oraya sorun. O da sizsiniz. O da sizden ayrı değil bu arada. Hani yüksek benlik, melekler, ya her şey sizsiniz. Siz hiçbir şeyden ayrı değilsiniz ki. Her şeyle bir, tam ve bütünsünüz çok şükür. Ee, oraya sorun. Oradan geliyor mu? Geçmiş yaşamlardan geliyor mu? Bir tık daha attık. Ondan sonra ne dedik? Ailesel karmalarımıza baktık. Genetik yoluyla geçmiş olabilir. Hastalık ya da bu yaşadığınız problem. Ee, geçmiş yaşamlarınıza baktınız değil mi? Şimdiki yaşamınızda bunun karşılığı var mı? Onlara baktınız. Buralarda tekrar eden döngüler neler? Sizin bu döngülerle ilgili inanışlarınız neler? Bunların hepsini yazın. Ve biraz cesaretli olacaksınız. Kendinizi aynanın karşısına alıp gölge çalışması yapabiliyor durumda olmanız gerekiyor. Yani kendinize karşı dürüst olmak. Ben dünyaya güvenmiyorum. Ben insanlara güvenmiyorum. Ben kendime güvenmiyorum. Ben bunları, bunları, bunları yaşadım. Bastırdığınız ne kadar şey varsa onu güvenli bir ortamda ortaya çıkarıyorsunuz ve oraya öz şefkat uyguluyorsunuz. Hmm. Dünyaya güvenmediğin için senin için çok üzgünüm. Karşınıza alın içsel çocuğunuzu, yaralı tarafınızı, her ne yaşandıysa orada onunla konuşuyorsunuz. Elinizi kalbinize koyun çünkü kalbin elektromanyetik alanı çok güçlü ve dünya frekansıyla bir. O yüzden kalbin bilgeliğine güveniyoruz, kalbe odaklanıyoruz, derin nefesler alıp vererek parasempatik sistemimizi sakinleştiriyoruz. Bedene ne diyoruz orada nefes alıp verirken? Güvendesin. Çünkü sinir sisteminiz kaydediyor, yaşanılan her şeyi kaydediyor. Ve bu konular konuşulurken, siz bunları düşünürken alert, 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 yani <laughs> makine nasıl böyle öter?
Öyle ötüyor. Diyor işte risk, risk, riskli bir durum var. Riskli bir durum var. Korumaya al kendini, kapat kendini diyor. Zihin shutdown yapıyor, kapatıyor kendini. Bir bakıyorsun uyuyakalmış kişi. Bir bakıyorsun vücut kendini böyle sıkıyor, böyle kasıyor yani. Donuyor. Yine bu da sinir sisteminin getirdiği bir şey. Ee, şu reptilian brain diyorum ya arka tarafta fight and flight mode ya da donuyor yani. O aktive olmaya başlıyor. Sen nefesle beraber kalbine odaklanarak bedenini de sakinleştiriyorsun ve oraya öz şefkat uygulamaya başlıyorsun. Aldatıldığın için senin için çok üzgünüm. Bu dünyaya güvenemediğin için senin için çok üzgünüm. Güvenmemen gerektiği için senin için çok üzgünüm. Sana kötü şeyler yaptıkları için senin için çok üzgünüm. Orada her ne duygunuz çıkıyorsa yargılamadan, eleştirmeden, doğru mu yanlış mı ayırmadan, çünkü zihin devreye giriyor ya. Diyor ki işte doğru mu söylüyorsun, yalan yanlış mı söylüyorsun? Acaba bir de şey var ya, e, kendin olamama hali, mükemmel olmaya çalışıyorsun. Hele biraz da people pleaser'san, öyle insanları mutlu etmeyi seven, insanları devamlı öyle empatik bir insansan, memnun etmeye çalışan, kendi iç dünyanda da iyi insan olma arketipi altında gerçekleri, kendi gölgeni ortaya çıkaramıyorsun. Mesela benim gibi ben çok uzun yıllar meditasyon çalışmaları yaparken hep böyle, e, mutluluk arayışında, kendini mutlu etmeye çalışan bir zihinde ama, e, kendi gölgelerinden kaçan bir haldeydim. Yani kötü insan olmama, kötü insan ne? Kötü iyi yok. Yani orada yargıdan özgürleştiğimizde deneyimin içine giriyoruz. Orada neler oluyor, orada neler yaşanıyor, o çocuk neler hissetmiş, nefreti, öfkesi, kızgınlığı, yalnızlığı, her şeyi görüyor ve şefkat uyguluyoruz. Senin için çok üzgünüm. Sonlarına senin için çok üzgünüm. Böyle yaşadığın için senin için çok üzgünüm. Yani siz kendinizle ilişki kuruyorsunuz. Kendinizle ilişki kurmayı, şefkat almayı, vermeyi öğreniyorsunuz. Şefkat iyileştirir, sevgi iyileştirir, sizi dönüştürür, hayatınızı mucizevi bir şekilde iyileştirir, frekansınızı yükseltir. O yüzden anda ne gelirse gelsin, şefkat göstermeye başlayın. İyileşemeyeceğinizi mi düşünüyorsunuz? Hiçbir şeyin değişmediğine mi inanıyorsunuz? Hmm, böyle hissettiğin için, değişemeyeceğine inandığın için senin için çok üzgünüm. Hayat hiçbir zaman sana sürprizleri getirmediği için çok üzgünüm. İyi olduktan sonra, mutlu olduktan sonra acı dolu deneyimler yaşadığın için senin için çok üzgünüm. Mutlu olmak bir hayalmiş gibi hissettiğin için senin için çok üzgünüm. Sürekli hayal kırıklığına uğradığın için senin için çok üzgünüm. Mutlu bir hayat hayali, hayal olduğu için senin için çok üzgünüm gibi oradaki tüm duyguları görüyor, duyuyor, görüyoruz, duyuyoruz bakın. Brené Brown'un TED Talks'ta bir konuşması vardı bu utanç konusuyla alakalı. Ve, eee, bu Thompson Kurt'un da kitabını okumuştum ya ben, The Full of Shame. Orada da hep bunu anlatıyor. Yani oradaki utancı görün.
Zaten orada utanç neden saklanıyor biliyor musunuz? Terk edilmekten korkuyor. E, mükemmel olma arayışı var, yetersizlik hissi var. Orada onu görüp duyduğunuz zaman ve orada onunla kaldığınız zaman sit with it. Otur onunla birlikte. Anksiyetenle otur. Şeytanlarınla otur. Onlarla yüzleş, onlarla konuş. Onlar gölgelerin senin en yakın arkadaşların. Çünkü ışığını açığa çıkaracaklar. Çünkü bu düzlemde dualite var. Ve sen sadece aydınlığı kabul eder, ışığı reddedersen gerçekliği kucaklayamazsın. Senin gerçekliğinde sadece karanlık ya da sadece aydınlık yok. Sen bir harmoniyle yaşıyorsun. Hı, frekansını yükseltmen, kendi bilincini yükseltmen,
The uh, coffee nuts of the America.
eee, kendi bilincini yükseltmen doğal mı, normal mi, olabilir mi? Evet, olabilir. Çalışmalar yaptıkça sen zaten ışığını yükselteceksin, frekansını yükselteceksin, kendini daha özgür hissediyor olacaksın. Çünkü acı bilincinden özgürleşeceksin. Acı bilincinde yaşama zincirlerinden kurtulacaksın, gerekliliğinden kurtulacaksın, ailesel karmalardan özgürleşeceksin. Yani kendi benliğin, öz benliğin bir lotus çiçeği gibi açacak. Şu an hayatınızın hangi döneminde olursanız olun, hayallerinizin gerçekleşip gerçekleşmemesi, ne kadar çok travma yaşadığınız, şu anki kendinizi sevme, hissetme haliniz ne olursa olsun size şunu söylemek istiyorum. Zihniniz hep diyor ya, fix it, kendini düzelt. Hatta kendini düzeltme işini o kadar ciddiye alıyor ki etrafındaki insanları da sürekli düzeltmeye çalışıyor. O yüzden her zaman yaralı insanları tercih ederek onları iyileştirmeye çalışıyor. Annesini iyileştirmeye çalışıyor, kendini iyileştirmeye çalışıyor. Ama aslında insan her haliyle zaten tam ve bütün. Yaşadığın her ne olursa olsun bu senin bütünlük halini bozmuyor. Ama zihnin ve bugüne kadar hissettiğin o bütün olmama hali ve bu inancın seni şu anda esir alıyor. Gerçeklikte ise sen aslında mucizenin, sevginin, her şeyin özüsün. İstediğin her şey zaten senin D N A'nda kodlu. D N A'ndaki bilgilerini aktif etmen, kendi gücünü eline almanla mümkün. Kendi gücünü eline alabilmek için de her şeyden önce herkesin sesinden, bugüne kadar öğrendiklerinden, sende oluşturulmuş olumsuz inanış düşünce kalıplarından özgürleşmen de mümkün. Kendi gerçekliğini yaratmanla mümkün. Bugün Kendine bir söz verebilirsin mesela. Her ne olursa olsun, yolculuğunun neresinde olursan ol, kendini bir futbol maçı gibi, basketbol maçı gibi hayatını düşünmeyeceğine, yolculuğunun tümüyle tadını çıkaracağına, sonuç odaklı, gol odaklı olmayacağına dair kendine bir söz verebilirsin. Çünkü eğer böyle ilerlersen bu defa kazandım, kaybettim, oldu, olmadı bilincinden özgürleşip yolculukta öğrendiklerinle beraber hayatını keyifli hale getirebilirsin. Bu bir şeyleri başarma hissi, yaptım, başardım, oldu, olmadı, başarısız oldum, başarılı oldum diye kendini sürekli değerlendiriyor olman seni zihninde tutan şey, seni Matrix'te tutan şey. Ama ruhunun istediği ise kendini olduğun gibi kabul edebilmen, gerçekliğini kabul edebiliyor olman, kendini olumlu, olumsuz yanlarınla kabul edebiliyor olman, ışığınla ve gölgenle, günahlarınla ve sevaplarınla. Sen kendini kabul etmeyi öğrendikçe hayatında özgürleşmeler başlayacak. Çünkü yargıdan özgürleşeceksin. Hem kendine karşı hem de bugüne kadar insanlara karşı oluşturduğun yargılardan. Evet. Hepinizi çok seviyorum. Ücretsiz Telegram grubu oluşturdum. Orada içerikler paylaşıyorum. Eğer motivasyon konusunda problem yaşıyorsan ve benimle rezone olduysan, devamlı olarak beslenmek istiyorsan bu enerjiyle gelebilirsin. Ücretsiz tamamen paylaşımlarımdan yararlanabilirsin. Ah, ayrıca yardıma ve desteğe ihtiyaç duyuyorsan birebir ve özel seanslarımdan yararlanmak için aşağıda bıraktığım linkten bana ulaşabilirsin. Seni çok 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 seviyorum. Bunu da bilmeni istiyorum ve koşulsuzca. Şartı koşulu yok.